Hoşça kal ayak izim serseri sokaklarda. Hoşça kal. Kendine bir başka gökyüzü büyüten kardeşim, gece feneri. Hoşça kal çaldığım ıslık, söylediğim türkü, doludizgin karlarda. Hoşça kal annemin yüzü, hep beyaz yaşmaklı, sırrı dökülmüş bir yalnız aynada. Hoşça kal dolunayın altında ıhlamur ağaçlarına kazıdığım şey. Hoşça kal uzaklarda yanan anızların parıltısı. Hoşça kal. Bir gün gelecek, bugün de bir anı olacak nasılsa. Oturduğumuz bir masa, bu kum saati, bu rüzgar, bu eski komodin, bu kırık sandalye, bu kelepir yürek, bu aşk nasılsa. Hoşça kal ayak izim serseri sokaklarda. Hoşça kal yarım kalmış duvar yazıları. Hoşça kal. Bir gün gelecek akacak yeraltı suları. Hoşça kal yakut, bezirgan, gön, hoşça kal eski zaman aktarları. Gidiyorum bu şehri, bu yağmuru, bu düşleri, bu aşkı, bu kavgayı, bu kederi size bırakarak.